Elem Neşrah suresinin son ayetleri. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Sen dünyalık bir işi bitirdiğin zaman ey peygamber, dünyalık bir alışverişi, bir işi bitirdiğin zaman o zaman fensab, hemen başka bir işe meşgul ol. Peki neye meşgul ol? Ve ila rabbike fergab. Sen Rabbinin yoluna rağbet et. Senin rağbet etmen gereken ne asıl? Senin rağbet etmen gereken yer Allah'ın yolu. Sizce bugün yaşadığımız sokaklar, çevremiz, cami ve bu gibi yerler hariç sizce ne kadar Allah'a rağbet ediyorlar? Kılık kıyafetimizle, her şeyimizle biz tamamıyla Hristiyan ve Yahudinin örf adetine rağbet ediyoruz. Sokaklarımızdaki, dahi iş yerimizdeki bütün haller tamamıyla Allah'a rağbet edilmemiş. Kime rağbet edilmişi söyleyin? Tamamıyla Hristiyan ve Yahudilerin örf adetlerine. Sizce şuradaki sizin Müslüman sokakları, Müslüman iş yerleri bugün bir Paris, bir Hristiyan memleketi, Yahudi memleketinden ne farkı var? Ne farkı var söyleyin? Sizce bunlar Allah'a ne kadar rağbet ediyorlar? Allah'ın yoluna ne kadar rağbet ediyorlar? Rağbet ne demektir? Bir işin yönelilmesi demektir. Eğer bir işe çok yöneliliyorsa, insanlar tarafından arzu ediliyorsa, isteniliyorsa bu rağbettir. Çok rağbet edildi deniliyor. Bak. Bakın şimdi bir ayet var. Bu ayet öyle muazzam, öyle güzel ki وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا أَتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Eğer onlar Allah ve peygamberin getirdiği Kur'an'a rağbet etselerdi, eğer onlar peygamberin sünnetine rağbet etselerdi, o zaman ne olurdu? وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهِ. O zaman Allah onlara yeterdi. Bugün Müslümanların haline siz söyleyin. Dünya üzerindeki Müslümanların tek bir sıkıntısı var. Tek bir noksanlığı var, eksikliği var. Allah ve peygamberinin getirdiği şeye rağbet etmiyorlar. Neye rağbet ediyorlar siz söyleyin? Tamamıyla nefse rağbet ediyorlar. Maalesef bu böyle. Sokaklarımız ne kadar Allah'a rağbet ettiğimizi gösteriyor. Kılık kıyafetimiz ne kadar peygambere rağbet ettiğini gösteriyor. Biri bana diyor ki ben ehli sünnetim. Kardeşim sen Peygamber aleyhissalatu vesselamın kıldığı sünnet namazı kılıyor musun? Yok. Namazı kılıyor musun? Yok. Duha namazı kılıyor musun? Evabin namazı kılıyor musun? Peygamberin nasıl ehli sünnet oluyorsun? Sen ehli sünnet değil, ehli Yahud, ehli Hristiyansın.
Eğer sen ehli sünnet olsaydın harfiyen peygambere uyacaktın. Kurtuluş reçetesi nesi söyleyin? Kurtuluş reçetesi وَلَوْ اَنَّهُمْ رَدُوا, sadece Allah ve peygamberine tabi olmaktır. Öyle bir hale geleceksin ki adam seni gördüğü zaman vallahi bu ehli sünnettir. Vallahi bizim şekil şemamız ehli sünnet değil. Vallahi bizim sokaklarımız ehli sünnet değil. Bizim yaşantımız ehli sünnet değil. Kimi kandırıyoruz ya? Maalesef bu böyle. Camiler boş değil mi? Siz söyleyin ya.
5 kişi namaz kılıyoruz peki.
Camiler boş değil mi ya? O zaman eğer siz işte Allah ve peygamberinin getirdiği bu şeye razı olsaydınız, Hristiyan Yahudilerin örf adetlerini terk etseydiniz, o zaman seyu'tinallah min fadlihi ve rasul, o zaman Allah size ikramını sunacaktı. O zaman ise inne ilallahi râgibun. O zaman ne diyecektiniz? Biz sadece Allah'a rağbet ediyoruz. Allah'tan başka kimseye rağbet etmeyiz. Ama bugün bir konsere, bugün bir futbola, bugün bir diziye edilen rağbet vallahi buralara rağbet edilmiyor. Kaç kişi dinini öğrenmek için yollara koyuldu ya? Ama yüzlercesi, binlercesi, milyonlarcası bir futbol maçı izlemek için yollara koyuldu. Bir sanatçıyı dinlemek için yollara koyuldu. Senin rağbetin nefsinedir, başka hiçbir şey değil. Allahu Teala ayette "Eraeyte", gördün mü ey peygamber, men itteheze edinene, hevasını ilah edinenleri gördün mü? Heva, arzu ve isteklerini ilahlaştıranları gördün mü? Maç günü geldiği zaman aman ha bugün kimse beni aramasın sormasın. Dizi günü geldiği zaman aman ha kimse beni sormasın. Ben bugün yokum. Niçin yoksun ben Müslüman? Bakın güzel bir söz var. Önce saçımızı kaybettik. Sonra dişlerimizi, sonra bir bir arkadaşlarımızı kaybettik. Hayat bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Bundan başka hiçbir şey yok. Siz görüyorsunuz maalesef Müslümanların durumu ortadadır. Maalesef ortadadır. Ben bunu da söyleyeyim, fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü netice belli, hal belli, yol belli. Şimdi bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında zengin bir adam var. O zengin adam hurma sahibidir.
Medine'de hurma sahibidir. Hurması dalları uzun olduğu için dışarı gidiyor. Dışarı aktarmış, dışarı saçılmış. Neyse onun komşusu ve diğer çocuklar orada düşen hurmaları yiyor. Yetim çocukları hurmaları yiyor, şey yiyor. Bu adam da onları görüp duvardan atlıyor. Gelip o yetim çocuklara vuruyor, saldırıyor. Neyse Allah'ın Peygamberi aleyhissalatu vesselam bunu duydu. Geldi o adamın yanına. Adamı çağırdı. Dedi ki ey adam, böyle böyle bir şey duydum, doğru mu? İşte yetim çocukları, sokak çocukları senin ağacındaki hurmaları yiyor, düşen hurmaları. Ve sen de onları dövüyorsun. Böyle bir şey duydum, var mı? Var dedi ey Allah'ın peygamberi. O zaman dedi ben sana dua edeceğim. Allah bunun yerine sana cennette bir ağaç versin. Burayı vakıf et. Adam durdu. Ben bunu seviyorum dedi, veremem. Allah'ın peygamberi ısrar etmedi. Bu kulaktan kulağa gitti. Kulaktan kulağa gitti. Ne gitti? İşte Allah'ın peygamberi bir adama cenneti vaat etti bir ağaç karşılığında. O vermedi. En sonda ensardan biri geldi bu adamın yanına. Benim dedi bahçemdeki en güzel ağaca karşılık ver o ağacı bana dedi. Adam vermem dedi. Pazarlık ta en son 40 tane hurma ağacına kadar geldi. Al sana dedi en güzel 40 hurma ağacını bana onu ver yeter ki. En sonunda ona verdi. Sonra adam ağlayarak koşarak geldi. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi. Sen duydum ki bir adama bir ağaç karşılığında cenneti vaat etmişsin. Acaba o dua benim için de geçerli mi? İstediğin o ağaç bende ey Allah'ın peygamberi. Arzuladığın o ağaç bende. Bana da dua et. Neye rağbet ediyor söyleyin. Allah ve peygamberinin arzu isteğine rağbet ediyor. Nefsine değil, 40 tane en güzel ağacını neye karşılık veriyor söyleyin. Allah ve Resulünün rağbetine karşı. Kaç kişi böyle fedakar olabilir ya? Maalesef bu böyledir. Onun için rağbet dedi, regaib budur. Regaib rağbettir. فَاِذَا فَرَغْتَ, sen işini gücünü bitirdin mi? Sen işini gücünü bıraktın mı? Hemen fensab. Nereye fensab? Ve ilâ rabbike fergab. Rabbine rağbet et. Peki kaç kişi işini gücünü bitirdikten sonra namaz kılıyor? Allahu Teala günde 5 vakit çağırmasına rağmen kaç kişi gidiyor? Kimse.
Sen neyin rağbetinden bahsediyorsun? Allah'tan niyazımız, Allah'tan niyazımız gerçek manada ona ve peygamberine rağbet edenlerden eylesin. Alimlerine rağbet edenlerden eylesin. Allahu Teala bu günler hürmetine biz gibi günahkarları affeylesin. Allahu Teala ölmüşlerimize merhamet etsin inşallah. Hastalarımıza şifa versin inşallah. Allahu Teala son nefeste bize şehadet kelimesini getirmeyi nasip etsin. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve sadatina kiram. İlâ ruhi emvatina ve emvatil hadirin ve emvatil muslimin ecmain. Hususan saat-i şeyh lillahi teala el-Fatiha.